Kripto Kazanalım kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Faucetpay cüzdanından nasıl Bitcoin kazanırsınız size onu göstereceğim. Arkadaşlar buradaki 3 noktaya tıklıyorsunuz. Buradan Earn kısmına tıklıyorsunuz. Ve Pay to Click tıklıyorsunuz. Bakın bakalım ilk başta ne kadar şeyimiz varmış, Bitcoin'imiz. 781 satoshi Bitcoin'imiz varmış. Bakın hemen yapalım. Earn'e tıkladık. Mesela diyor ki bu 7 saniye reklamında sana bir satoshi vereceğim diyor. Hemen yapalım arkadaşlar. Burada kepçeyi doğruluyoruz hemen. Ne diyor? Trenleri işaretleyin diyor. Buradan Get Create dedik. Burayı kapattık. Bakalım hemen hesabımıza gelmiş mi arkadaşlar? Bakın 781 vardı, 782 oldu. Buraya arkadaşlar günlük reklam veriyor. Ne kadar fazla burada reklamları kullanırsanız, yani yaparsanız sistem size daha fazla reklam gönderiyor. Faucetpay cüzdanı. Mesela bir tane daha yapalım. Şunu yapalım. Bakın en son 782 vardı. Yine kepçeyi doğruluyoruz. Arabaları işaretleyin diyor. Kontrol et dedik. Get create dedik. Burayı kapattık. Bakalım arkadaşlar gelmiş mi? Bakın 783 oldu. Arkadaşlar bu FaucetPay'daki cüzdandaki earn kısmından burada Pay to Click'e tıklayarak buradan Bitcoin kazanabilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. Böyle sistemlerin devamı gelecek. Eğer videolar işinize yarıyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.